Ne yapıyorsunuz?
Gayet iyiyiz.
Vekilim yanıyoruz.
Koşturuyoruz. İftar yürüyüşündeyiz beraberce.
He, vallahi be yanıyoruz.
Yangını söndürmek istiyoruz.
Memleket gerçekten bak şu anda askerden gelmiş oğlum var. Samimi söyleyeyim. Şu anda e, liseyi bitirmiş, askerden geldi. Bütün şeyim yurt dışına göndermek.
Yok. Şimdi biz çocuklarımız yurt dışına gitsin istemiyoruz. Burada.
Yok yok yok, çok uğraşıyorum.
Artık.
Bak şu anda Feyiz elimde, ben Elbistan Maraşlıyım.
Evet.
Bizimkilerin yüzde seksen, yüzde doksanımız şeyde, e, yurt dışında İngiltere'de.
Biliyorum.
Bir eş dosttan ayarlayıp çocuğu oraya göndermek. Bak benim doksan yedide belki haberiniz yok, benim bir tane oğlum askerde şehit oldu. Bunun doksan dokuz doğumlu.
Şehit babasın yani.
Evet. Bunu ne yapıp yapıp ne yapıp yapıp oraya göndermek.
Mekan cennet olsun.
Samimi söyleyeyim çok şey durumdayız. Bak ben burada elli beş altmış senedir İstanbul'dayım. Ama bu kadar rezillik, bu kadar kepazelik, bu kadar şey kalmadı. Bak burada bir şey şeyler yapıyorduk, o da kapandı.
Ne iş yapıyorsun burada? Şey mi?
Ya işte burada kendi yerimizi, kiramız yok, kemer, çorap, şu bu satıyordum ben.
Hmm.
Tahtakale esnafıydım. Ama maalesef, maalesef, maalesef bittik.
Anladım.
Samimi söyleyeyim bittik yani.
Mehmet anladım.
Ha.